Sevgili dostlar, derbinin katkılarıyla hazırlanan ilk rounda hoş geldiniz. Hoş geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk. Hepimiz hoş geldik. Sen de hoş geldin.
Ee, ben de hoş buldum. Dün bir trafik faciasıyla karşılaştım.
Evet, maalesef.
iki saat on dakika sürdü. Yani Maslak'a gidip Maslak'tan Mecidiyeköy'e gelmem iki saat on dakika sürdü. İnanılmaz bir trafikti. Ondan dolayı sabah buluşma kararı aldık.
Evet.
Ee, ne diyorsun? Başakşehir Galatasaray maçına başlayalım istiyorsan. Bu akşam da Galatasaray'ın ekstra bir maçı var.
Başlayalım.
Ee, Erteleme maçları haftasındayız.
Hı hı.
Ee, İstanbulspor'a konuk olacak Galatasaray. Ee, bir tane ya Galatasaray için şunu söyleyeceğim. En başta saha içine girmeden.
Hı hı.
Ya bazen çok zor gözüken bir fikstür. Ee, hani kağıt üstünde e, dönemsel olarak senin çok avantajın olabilir. Galatasaray hakikaten çok yani çok önemli maçlara eritti yani. Sadece bir beraberliği var. Trabzonspor'la oynadı.
Hı hı.
Ee, her ne kadar Hatayspor'a karşı bir geri dönüşe müsaade etmiş olsa da belli ki her takımın canını yakabilir. Herkesten puan aldı. Ciddi puanlar toplayacak Trabzonspor.
Ki Hatayspor maçı da başka bir hikaye yani. Belki Trabzonspor biraz daha e, sert rakiplere karşı farklı bir oyun oynayacak. Yani sorun çıkartan bir oyun oynayacak. Beşiktaş maçı onu gösterdi.
E, aynen öyle. Beşik Beşiktaş'ı üç sıfır kim yenmiş en son yani?
Topu verip daha fiziksele çevirecek. Evet.
E, çok zor yani. Yakın dönemde de kaybetmeyen, geçen sezonun ikinci yarısını belki de en güçlü geçiren takımların başına geliyor. En güçlü takımlardan biri performans olarak. E, Trabzonspor'u atlattı. Başakşehir deplasmanını atlattı. Öyle ya da böyle. Ben Çağdaş Atan'la bir ay vakit geçirmiş bir Başakşehir'in herkesin canını yakabileceğini düşünüyorum.
Hı
Daha oyuncular yeni.
hı. Hı.
Emanuel Deniz kendi kendine takılıyor biraz vesaire.
Yani.
Ee, Başakşehir Çağdaş Atan eşleşmesine nasıl bakıyorsun bir? İkincisi de Çağdaş Hoca'nın ben biraz erken davrandığını düşünüyorum. Yani çok az idman yaptığı bir takımla çok cesur bir oyun oynamaya çalıştı. Yani cesur bir teknik adam.
Hı hı.
Ya bunu her zaman takdir ediyorum. Ama biraz erken miydi sence? Yani Galatasaray seviyesi ki bakıyorum burada hani yeni oyuncu sayısı da kısıtlı yani. üç tane falan var. Bak Ziyech, Tete, Davinson Sanchez. Onun dışındaki herkes geçen seneden sahadaki. Ya böylesi e, hani bir arada oynamayı bilen bir takıma hani daha cesur oynayayım. Biraz bana şey geldi. E,
Gerçekçi gelmedi mi?
gerçekçi gelmedi. E, bu kadar az idman yapmış olmasıyla ilişkilendirerek söylüyorum.
Ee, ama bazı teknik adamlarda da böyle bir mesele var. Yani ben kendi oyunumu oynarım. E, gerisine karışma durumu var ve belki de başarılı yapan etken de bu oluyor bu teknik adamları. Mesela Farioli de böyleydi.
Evet.
Benim bir oyunum var diyordu. O oyunun çok üstüne gitti. Sonra başka bir oyun da eklemeye başladı. E, ki zaman zaman onu da eleştiriyorduk. İşte bazı rakiplere karşı topa sahip olma değil de, derinden oyunda kurma değil de biraz daha uzun vursan, E, topu bıraksam mı? Hani bu tip öneriler de yapıyorduk ama belli ki e, bu tip prensipleri olan teknik adamlar bir noktada da bir yere geliyor. Farioli şu anda çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor ama orada öyle oynamıyor abi.
Oyunu ekledi zaten.
Par- Paris'e karşı oynamıyorsun abi.
Ama belki de şu, bir oyunu zenginleştiriyor, asıl oyunu zenginleştiriyor, sonra diğer oyunları eklemeye başlıyor <laughs> teknik adamlar.
Bu da olabilir.
Ee, Çağdaş Hoca da öyle. Yani önce ben bir kendi felsefemi aşılayayım takıma. Çünkü yine aynı teknik adamlar şunu da düşünebiliyor. Hatırlarsan Fatih Terim'in de çok böyle açıklamaları var. Özellikle UEFA finali e, sonrasında. Daha e, bu takım başına yeni gelmişken daha kafadan ya biraz biz bu maçta savunma oynayalım da sonra kendi oyunumuzu oynayalım derse biraz yanlış mesaj da vermiş olabilirdi takımına. Bazı bu teknik adamlar bunu da düşünüyor. Ya oyuncularıma yanlış mesaj vermeyin. Biz buraya oynamaya geldik. Ee, yani bu, burada savunma yapalım deyip yani biraz daha topu rakibe verelim deyip ertesi gün bu şimdi topu biz alıyoruz, biz oynayacağız. Çok ikna edici olmayabilir. Yani bazı teknik adamlar seviyor kendi oyununu. Ee, ve rakip kim olursa olsun rakipten ziyade kendi oyununu oynamaya çalışıyorlar. Ama ben bu maçta açıkçası Galatasaray ekstra beğendim. Yani Galatasaray'da ekstra performans vardı. Özellikle de iki tane çok merak ettiğim bir gelişme vardı Galatasaray'da. Hem Davinson Sanchez'in performansını merak ediyordum. Hem de Ziyech ve Tete'nin aynı anda sahada olduğu zaman nasıl bir uyum sergileyecekler onu merak ediyordum. İkisinden de pozitif sonuç çıktı.
Hı hı.
Hatta Davinson Sanchez'le başlayalım istersen. Çünkü abi çok çok farklı bir profil ya. Hani ligimiz için fazla gelen bir fiziksel kalite ve şu bence açıkça görülüyor. Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi, Beşiktaş gibi daha çok oyunu önde oynayan e, ve pozisyon verme fırsatının ancak eksik yakalanmayla olabilecek e, takımlar bir fiziksel kuvvet, iki atletizm. Bunlar olduktan sonra stoperde bir şekilde savunma yapıyorsun abi. E, Davinson Sanchez'de bunlar kusursuz derecede var. Bizim ligimiz için fazla fazla var.
Oğlum Premier Lig için bile atlet yani Davinson Sanchez ya Premier Lig'de hangi özelliği ön plana çıkar dersen atletizm ya.
Fiz- atlet yani.
Orası için bile atlet.
Atletizm ve güç. E, hatta o kadar atlet ki Premier Lig seviyesi için stoper olarak sağ bek bile oynuyordu. Yani sağ bekte oynar bu adam deniliyor. O kadar atlet. E şimdi böyle olunca Galatasaray dönen topları hepsini topladı. Ya havadan karşılaması gerekiyorsa havaya çıktı karşıladı. Bu galiba hava topu mücadelesi vermiş. E, ikili mücadeleye dönünce iş dönen toplarda gitti herkesi yakaladı. E buna üstüne üstlük bir de oyun kurarken çok başarılı oyun kurması var. Baskı altındayken topa basıp dönmeleri var. E, tam bir büyük takım stoperi e, ve çok da uydu bu oyuna. E, gerçekten Abdülkerim'le birlikte Galatasaray'da iki tane atlet, iki tane dönüşleri hızlı, iki tane oyun kurucu stoper ikilisine kavuştu. <laughs> Dört buçuk üç diyorum. <laughs> Gerçekten oldu.
Evet, iyi stoper alerjim oldu ortaya çıktı şu anda. Ee, burada katılıyorum. Yani Davinson Sanchez hakikaten şeyi çok hissettirdi yani. Bir de ekstra bir efor. Şimdi bazen Çabayla yaptığın şeyler e, çok kalıcı olmuyor. Genel manada böyle. Yani e, ekstra mücadele, yani normalde koşabileceğin daha fazla koştuğun zaman bu sefer er, ertesi maç arıza vermeye başlıyorsun. Sakatlığa gidebilecek şeyler olabiliyor vesaire vesaire. Ya da mental olarak yıpranıyorsun artık. Ama Davinson Sanchez rutiniyle fark yaratıyor. Hani adamın ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Davinson Sanchez kendini hırpalayarak, parçalayarak göstermedi mesela. Ee, her maç uygulanabilir.
Evet.
Son derece güçlü bir.
Fabrika ayarlarıyla yaptı bunu yani. Yani Davinson Sanchez koyuyorsun, böyle oynuyor.
Aynen öyle. Aynen.
<laughs>
Şimdi Nelsson için de çok iyi bir haberdir bu. Bugün Nelsson oynayacak. Ee, şeyden hani artık Davinson Sanchez statü gereği oynayamıyor ama artık son kurşunu. Yani Nelsson'un geçen seneki Nelsson olması lazım ki o zaman rekabet edebilsin Davinson Sanchez'de. Yani yoksa öbür türlü e, formayı tapulaması mümkün değil yani.
Evet.
Bak, kenarda böyle bir adam oturmaz.
Ya keseceği belliydi bu arada. Hani Davinson geldiğinde benim tek soru işaretim acaba Nelsson satıldıktan sonra böyle bir hamle yapılması gerekiyordu diye. Çünkü Nelsson'u geride bırakacağı çok belliydi abi Davinson Sanchez'in yani.
Ee, bunun yanı sıra Galatasaray'ın hakikaten enteresan stoperleri var. Bir başka pencere daha açıldı. Ee, yeni karakter açıldı. Sol bek Abdülkerim.
<laughs>
Ee, hepimiz aslında özelliklerinden dolayı yani biraz bakışı açık olan insanlar Abdülkerim'in bunu yapabileceğini biliyordu. Çünkü bir stopere göre eklediği özellikler sol bekte de işleyebilecek özellikler. Yani hakikaten bir kere zeki, driblingi üç aşağı beş yukarı var.
Var.
Hani A sınıf bir driblingti böyle sağ sol. Zaten o fiziği bir savunmacıya göre çok iyi yani ekstra.
Savunmacıya göre iyi.
Ee, oyunu görerek oynayabiliyor. Ekstradan bir de orta özelliği var yani. Ee, aklıyla hani kendisine çalım beklenmeyeceğini bildiği için e, çalımını atıp attığı top mesela direkten dönen top yani asiste dönüşmemiş olması hani tamamen mucizelere bağlı. Hakikaten muazzam bir sol beklik yaptı.
Çok iyi bir ortaydı yani.
Ben Angelino'dan bu seviye bir şey göremedim henüz.
Angelino'dan daha bu ortayı görmedik.
Göremedim. Angelino bir ortanı göremedik ya.
<laughs> Gerçi bu ortayı görmedik mesela Abdülkerim Otur.
Bu arada gerçekten göremedik yani. Angelino ya bir öldürücü seviyede bunu yapabilen bir oyuncu olarak.
Gerçi biraz da şöyle de kullanılıyor. Özellikle Kopenhag maçında biraz içte kullanılıyor. Angelino. Biraz oyun kurulumunda yani biraz daha merkeze yakın kullanılıyor. Çok aslında orta fırsatı da yakalamadı olağanüstü şekilde. Ama yakaladığı zaman da bu kadar kalitesini görmedik yani.
Ee, yani e, hoca da söyledi maçtan sonra zaten e, düşünüyorduk böyle bir şey. E, çözümünü üretmeye çalışıyoruz diye. Yani çok absürt bir fırsat açabilir Galatasaray'a. Abdülkerim, e, e, Davinson Sanchez, Nelsson bence olabilir. Çünkü hani sağ sol stoper seçerken Nelsson sol stoper pek oynayabilecek gibi gözükmüyor. Ee, sağ stoperde kalması daha mantıklı olur gibi.
Hı hı.
Abdülkerim, Davinson, e, Nelsson, Boey bir Şampiyonlar Ligi dörtlüsü pekala olabilir abi. Çok e, Hani kritik bir maçta e, böyle de facto bir üçlü gibi dizilip e, Sacha Boey'e biraz daha özgürlük verebilirler.
Hı hı.
Direkt hani saldırma özgürlüğü verebilirler.
<laughs> Ama burada da Nelsson'un form yakalaması lazım. Ya Kopenhag maçındaki Nelsson için değer mi bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir dörtlüye dönmeye. Yani Nelsson geçen sezonki Nelsson olursa e, ama en azından abi şimdi Davinson'la Abdülkerim olunca Angelino'nun işi biraz daha rahatladı bence.
Ama Angelino ile oynamaya değer mi? Angelino dedi.
Bir de üçlü orta saha olacak diye hayal ediyoruz. Yani zaten ben Şampiyonlar Ligi maçlarında artık biliyorsun ikili orta saha artık çok zayıf kalınır. Hele ki kalan rakiplere karşı. Ee, Nelsson tabii ki geçen sezonki formülü yakalarsa bu formül gayet çalışabilir bir formül. Ama e, zaten o seviyede değilken Nelsson, Abdülkerim de stoperden etmek. Çünkü stoperde de lazım Abdülkerim, öyle durum var. <laughs> Daha sol bek, <laughs> sol bek oluyor da stoperde de lazım.
Keşke iki tane olsa. Abi böyle bir adam milli maçta oynamadı ya.
O, evet.
İnanılmaz bir şey. İki tane olsa ikisini de oynatman gereken adam.
Aynen.
İnanılmaz yani, stoperden sol bek çıkarmak istiyorsun ve Abdülkerim'i değil Cenk Özkaçar'ı tercih ediyorsun yani.
Herhalde herhalde ortaya görünce Cenk Özkaçar tercihi herkesin aklına tekrar gelmiştir.
Ee, yani Stefan Kuntz'un bu konuda bir inadı var. Daha doğrusu bu konudaki telkinlere uyuyor diyeyim.
Hmm.
Ee, Abdülkerim bir şekilde kullanmamıştı. Montella'dan en azından bu konuda bir adım göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani açık ara, açık ara en formda Türk savunmacı.
Net.
Açık ara en formda Türk savunmacı. Bütün savunma hattı dahil.
Bir de çok yüksek bir standardı var. Bak formayı aldığı günden bu yana Galatasaray'da. Ya bugün de Abdülkerim sallandı. Sadece sezon başında herkes sallanıyordu. Geçen sezonun başında Galatasaray'da bir oyun oturmamıştı. Ee, ama oyunu oturduktan sonra Galatasaray Abdülkerim'in ya bu maçları biraz sallandı. Hiç yok yani. Çok yüksek bir standartta oynuyor.
Ee, Konyaspor'daki son iki sezonu da eklememiz lazım. Yani orada da standart belirlemişti.
Evet.
İnanılmaz yani. Dört, neredeyse dört sezondur istikrarlı bu seviyede oynayan adamdan faydalanmıyoruz. Bayağı garip. Yani anlamakta biraz güçlük çekiyorum açıkçası. Ama Galatasaray için çok ciddi bir kazanım oldu. Ee, bu maçın en önemli notlarından bir tanesi buydu bence.